Sevgili arkadaşlar, Gönen Taha Emlak kanalına hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Balıkesir Manyas Necip Mahallesi'nde iki bin dört yüz otuz beş metrekare bir yerin çekimine geldik. Arkadaşlar yerimiz bakın yemyeşil. Şimdi arkamda size göstereceğim. Kapalı sulama sistemi yan tarafta. Köye hemen karşısında. Dereye yüz yetmiş metre cephe. Arkadaşlar etrafı da komple orman. Asfalt yolla da arası yüz metre. Ben şöyle bir alayım. İçeriden size tanıtımı yapacağım. Siz zaten çevreden göreceksiniz. Bakın araçla buraya kadar geldik. Arazimizde bundan sonra hemen bu karşısı. Şöyle bir aşağı doğru iniyorum. Bakın arkadaşlar. Dümdüz açıklık alan. iki bin dört yüz otuz beş metre. Tam bu karşımızda köy var. Görüyorsunuz. Evet. Etrafı ağaçlarla, ormanlarla çevrili. Harika bir yer. Drone videosunu mutlaka izleyin arkadaşlar. Drone'dan da göreceksiniz. Hem yeri hem köyü. Şöyle ben bir yan tarafına gitmek istiyorum. Bakın boruyu görüyorsunuz. Kapalı sistem sulama mevcut arkadaşlar. Buradan kartlı sistem dediğimiz şekilde suyunuzu alabilirsiniz. Yan tarlada. Hemen şu karşıda. Hatta ben oraya kadar bir gideyim. Çünkü arkadaşlar arazide en önemli şey sudur biliyorsunuz. Gerçekten su hayattır. Köye yaklaşık bir kilometre mesafede. Bakın arazimiz burası değil. Arazimiz şurası. Ama benim size burada göstermek istediğim kapalı sistem sulama arkadaşlar. Bakın her yer ot olmuş. Bahar geldi, yaz geldi. Gerçekten otlar büyümüş. Bakın şu manzaraya bakar mısınız ya? Of of.
Bakın arkadaşlar. Kapalı sistem sulama dediğimiz bu. İçerisinde su var. Kartlı sistemle okutup arazinize su çekebiliyorsunuz. Köye bir kilometre mesafede. Buradan bütün tarla sahipleri arazisine boruyla su çekebiliyor. Su sorunu yok. Yol sorunu yok. Asfaltla arası hemen bakıyorum. Asfalt yola yüz metre arkadaşlar. Aşağısı asfalt. Yerimizin kendi resmi yolu yok. iki bin dört yüz otuz beş metrekare. Bakın boru da burada. Gidiyor böyle aşağı doğru. Ah, hava gerçekten ısındı. Bakın aracımız da burada. Yerimiz tam bu görmüş olduğunuz açıklık alan. Bakın arkadaşlar şöyle içeriye doğru gitmeye çalışacağım. Evet. Buraları, buraları biraz daha düz. Drone'dan da detaylarını göreceksiniz. Bakın bu aşağısı böyle orman aşağı doğru iniyor. Aşağıda da asfalt var. Asfaltla buranın arası yüz yüz elli metre arkadaşlar. Etrafı açık. Kuş seslerini dinliyorsunuz. Gerçekten bu bile insana huzur veriyor. Önü açık. Yan tarafı ormanlar, ağaçlar. Asfalt yola yüz yüz elli metre. Yan tarafında kapalı sistem, sulama suyu mevcut. Köy karşımızda bir kilometre arkadaşlar. Yatırımlık harika bir yer. Daha ne verelim? Bizleri takip etmeyi unutmayın. Telefon numaralarımız sıfır beş otuz bir altı yüz altmış yedi altmış altı on üç. Ben Aziz Yetkin. sıfır beş otuz iki yedi yüz altmış yedi sıfır beş sıfır beş Alim Yetkin. Bakalım bu harika yer kimin olacak?
Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.